Küçük Bayan Yardımsever, başkalarına yardım etmeyi çok sevip de beceremeyenlerden. Bu ne demek dersen hemen anlatayım. Bir gün Bay Uzun'un ayakkabı bağcıkları çözülmüştü. Tahmin edebileceğin gibi Bay Uzun kadar uzun boylu biri için bağcıklarını bağlamak pek de kolay değildi. Senin gibi küçük bayan yardımsever de bunu tahmin etmişti.
Ben yardım ederim.
Diye haykırarak Bay Uzun'un yanına gitti. Ama artık nasıl becerdiyse Bay Uzun'un iki ayağındaki bağcıkları birbirine düğümledi. Yürümeye çalışan Bay Uzun bir anda güm diye yere düşüverdi. Üstelik çok yüksekten düştüğü için canı fena yanmıştı. Zavallı Bay Uzun kafasını ovuştura ovuştura sızlandı. Küçük bayan yardımsever yine koştu yardıma.
Ben yardım ederim.
Diye haykırdı bir kez daha. Bir yara bandı getirip yapıştırdı Bay Uzun'a alelacele. Ama tahmin et nereye? Bay Uzun'un ağzına. Hmm, hmm, hmm diye çırpınıp duruyordu Bay Uzun. Çıkar şunları ağzımdan demeye çalışıyordu. Ama ağzı bantlıyken doğru dürüst konuşamıyordu. Küçük bayan yardımsever Bay Uzun'a baktı endişeyle.
Ben yardım ederim.
Diye haykırdı yine ve yara bandını tuttuğu gibi çekip çıkardı. Bay Uzun ah of diye acıyla bağırdı. Ama canım çok yandı dedi Bay Uzun. Küçük bayan yardımsever cevap verdi.
Acınızı azaltacak merhemi hemen bulurum.
Bay Uzun aman kalsın istemem diye söylendi. Yeter ki yalnız bırak beni. İşte başkalarına yardım etmeyi çok sevip de becerememek böyle bir şeydir. Geçen yıl sanırım bir Nisan sabahıydı. Bay Mutlu tuhaf bir halde uyandı. Kendini pek de iyi hissetmiyordu ve doktor iyi geleni çağırması gerekiyordu. Bay Mutlu'nun evi bir tepedeki gölün kıyısındaydı. Doktor kısa süre sonra Bay Mutlu'nun evine ulaştı. Eyvah dedi doktor iyi gelen Bay Mutlu'nun yüzüne bakar bakmaz. Kızamık olmuşsunuz. Bay Mutlu yüzünü buruşturdu. Şimdi iyice örtün üstünüzü dedi doktor iyi gelen. Yataktan hiç çıkmayın ve günde üç kez için bu ilacı. Budur size gereken. Ardından doktor oradan ayrıldı. Bay Mutlu ise biraz uyumak için yatağına yatıp battaniyesine sarıldı.
Tam da en derin uykusundayken birisi aniden evin kapısını çalmaya başladı. Tak tak tak. Sıcak yatağından fırlayan Bay Mutlu sendeleyerek kapıya koştu. Neler oluyor, bu da kim yahu?
Benim.
Dedi küçük bayan yardımsever.
Yardıma geldim.
Bay Mutlu tam homurdanacaktı ki küçük bayan yardımsever
İtiraz yok.
diyerek onu susturdu.
Şimdi hemen yatağınıza dönün. Ben ilgilenirim her şeyinizle.
Sonra şöyle bir göz gezdirdi çevresine.
Hmm, bu evin ihtiyacı var iyi bir temizliğe.
Yatağına dönen Bay Mutlu tekrar uykuya dalmıştı ki yatak odasının kapısı aniden açılıverdi. Küçük bayan yardımsever başını nazikçe uzattı içeri.
Acaba gösterebilir misiniz tahta fırçasının yerini?
Bay Mutlu bir kez daha yatağından kalktı. Fırçanın yerini gösterip tekrar yattı. Sadece uyumaktı amacı. Küçük bayan yardımsever mutfak zeminini fırçaladı. Sonra nasıl bir iş çıkardığına bakmak için bir adım geri attı. Derken sabun kalıbına basıp tepetaklak yere kapaklandı ve birden kafası su kovasının içine girdi. Üstelik tavaların durduğu rafa da tosladı. Yetmezmiş gibi tavalar büyük bir gümbürtüyle yerlere saçılıverdi. Küçük bayan yardımsever kafasındaki kova yüzünden hiçbir şey göremiyordu. Bu yüzden yerdeki tavalardan birine bastı ve ayağı tavaya sıkıştı. Tek ayak üstünde zıp zıp zıplarken buzdolabına da çarptı. Buzdolabındaki her şey etrafa yayıldı. Hem yer hem de küçük bayan yardımseverin üstü başı batmıştı. Bu korkunç gürültü Bay Mutlu'yu tatlı rüyasından uyandırdı. Homurdanarak yatağından kalktı, gidip mutfak kapısını açtı. Gördükleri karşısında ağzı bir karış açık kalmıştı. Küçük bayan yardımsever etrafa yayılmış bir sürü kırık yumurtanın, bir yer fırçasının, tavaların, suların, sütlerin, ezilmiş tereyağlarının, yamulmuş tencere kapaklarının ve bir kalıp sabunun ortasında öylece duruyordu. Üstelik kafasında bir kova ve ayağında bir tavayla. Kovanın içinden cılız bir ses geldi Bay Mutlu'nun kulağına.
İmdat!
Bay Mutlu kovayı kavrayıp tüm gücüyle çekti, çekti, çekti.
Hop!
Kova küçük bayan yardımseverin kafasından aniden çıktı. Bay Mutlu o hızla adeta bir mermi gibi geriye doğru fırladı. Hop!
Hop!
Zavallı Bay Mutlu mutfak kapısından dışarı uçuverdi.
Bahçeden şimşek gibi geçti. Çitleri aştı ve yamaçtan aşağı yuvarlanmaya başladı. Giderek daha hızlı, daha da hızlı, çok daha hızlı yuvarlanıyordu. Derken foş! Soğuk göl sularının içine dalıverdi. Kova ise hala elindeydi. Bu sırada bir ayağı tavaya sıkışmış küçük bir gölge uzaktan ona doğru hoplaya zıplaya gelmekteydi. Bu gelen küçük bayan yardımseverdi ve yine
Ben yardım ederim.
diye seslendi.